Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine bağlı Evcimen mahallesinden Cumhurbaşkanımıza sesimizi iletmek istiyoruz. Yaklaşık kırk beş gündür köylümüzün su ihtiyacını karşılayan tek kuyumuz var. Kuyumuz da arızalanmıştır. Geçen hafta ŞUSKİ ekipleri burada görüldüğü gibi makinelerle beraber bu arızayı gidermek için köye geldiler ve tarım işletmesi tarafından engelleniyor. Bir haftadır bu makineler burada işgal edilmiş ve çalışmaya müsaade edilmiyor. Bizim köylümüz yaklaşık kırk beş gündür susuzdur. Çevre köylerden bize su yardımı yapılmaktaydı. Bu mazotun pahalı olduğundan dolayı su yardımı da yapamaz hale geldiler. Şu anda dere suyun içmekteyiz. Dere suyu da belediyelerin kanalizasyonları dereye aktıkları için o pis suları vatandaşlarımız içmek zorunda kalıyor. Zaten bu dönemde bulaşıcı hastalıklarla karşı karşıyayız. Bütün vatandaşımızı ve pis suyu içmeye hiç kimse muhtaç edemez. Buradan Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurmasını istiyoruz. Ve Zeynel Abidin Başkan'a duyurmasını istiyoruz. Bu Tünne köyünde Zeynel Başkan iki üç sene oy almıştı. Ama şu anda seçimden sonra bu köyü gerçekten Tünne olarak görüyorlar. Ama Tünne köyü değil, burası Şanlıurfa Viranşehir'e bağlı mahalledir ve Evcimen mahallesidir. Tarım işletmesi gelip kuyu başında bazı koordinatlar aldı ve tarım işletmeye bağlı olan tapulu araziyi burada göstermiş gibi, buradaymış gibi göstererek buranın tapulu arazisi olduğunu yalanlarıyla mahkemeleri yanıltmak istiyorlar. Ama ara, burası Viranşehir'e bağlıdır, mahalledir ve bize bağlı olan bir mahalledir. Kimse bunu işgal edemez. Biz devletin resmi kayıtlarında varız ama tarım işletmesi adeta bir haftadır bizi haritadan silmek için bütün güçleriyle seferber olmuşlardır. Buradan ŞUSKİ'ye tekrar çağrıda bulunuyoruz. Bu hafta içerisinde bu kuyumuzun arızasını mutlaka giderin. Vatandaşımızı kötü suyla e, hastalıklara baş başa bırakmayınız. Teşekkür ederim.